Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yine aynı yerimizdeyiz. Yine bir çekim günündeyiz. Hava üç derece. Kapşonum için baştan özür diliyorum. Yanımızda Hyundai Kona yüz yetmiş beygir dört çarpı iki Prime versiyonu var. Bu arada arkadaşlar hemen hızlıca söyleyeceğim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi, yorumlarda yorum atmayı, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Instagram'da da tak nokta kaptan yazarak takip edebilir, abone olabilirsiniz. Orada storylerini vesaire erkenden paylaşıyorum. Çok hızlı söyledim. Bence yaparsınız, hemen videoya geçelim. Hava o kadar yağmurlu ve soğuk ki. Yani çok özür dilerim sizden ama bitmiyor havada, anladın mı? Şubat ayındayız, soğuk. Geçen sene bu aylarda ben geçen sene benim Şubat beş doğum günüm olduğu için hani bu dönemleri iyi hatırlıyorum. Bu kadar da soğuk değildi ya. Bu ekstra bir soğuğumuz var. Şimdi arabaya gelelim mi? Hızlı anlatalım, <laughs> üşüyoruz. Bak. Şimdi arkadaşlar bu aracı ben daha önce Batum'da, Gürcistan'da videosunu çekmiştik. Orada bir incelemiştik çünkü lansmanı ilk olarak orada yapılmıştı. O yüzden oldukça hakim olduğum bir araç. Bu aracın aslında ilk versiyonlarında bir altı turbo G D I yine aynı motorla ama yüz doksan sekiz beygir N-Line versiyonlarında özellikle dört çarpı dört versiyonları ile birlikte gelmişti. Yani aslında o araçlar çok daha hızlı diyebilirim. Sadece şöyle bir şey var. O dört çarpı dört versiyonlar da inanılmaz hızlı değil. Neden? Çünkü orada aktarma organlarının ağırlığıyla birlikte bir ağırlık, hantallık da geliyor. Burada önden çeker. B S U V'un en hızlı otomobiliyle şu an için birlikteyiz diyebilirim. Aracımızın rengi miraj yeşili. Bence müthiş bir renk. Tam böyle ara tonlarda pastel renklerden benim hoşuma gidiyor. Şimdi ön tarafa geldiğimizde şuradan yalancı şekline benzer e, hava girişlerimiz var ama yalancı olduğu çok belli ama tasarım olarak çok güzel gözüküyor. Şimdi farlarımız buraya konumlanmış. Ben bunu yorumlardan da epey gördüm. Sizin de söyleyeceğiniz şeylerden biri. Çamurluklarda olduğu için evet far birazcık ufak sürtmelerde sorun çıkartabilir. Tabii ki de üst pakette bu değişiyor ama bu pakette sinyallerimiz halojen olarak geliyor. O sinyal görüntüsünden ben çok hoşlanmadım işin açıkçası. Hani L E D olabilir de biraz daha gizlense falan gene okeydim. Ama bu çok böyle bariz belli olduğu için ondan hoşlanmadım ama tabii ki de bir üst pakete geçerseniz bunların her biri değişiyor. Şimdi yine bu pakete özel arkadaşlar. Normalde buradaki gündüz ledlerimiz boylu boyunca bir üst pakette var ama bu pakete özel olarak bak tam şurada çizgiler var. Şuradan şuraya kadar şu ortadaki kısım boş. Burada herhangi bir yanan gündüz ledimiz bulunmuyor. Sadece şu kısımlar, iki köşe tasarımlar yanıyor. Bu da bir üst pakete geçtiğinizde değişen bir özellik. Peki burada ne var? Aktif grill shutter. What is that? Gene çalışmayacak ya. Biz Atakan gözüyle gördü, ben daha dünya gözüyle göremedim açılıp kapanmasını. Şuradaki arkadaşlar bölme aracın motor sıcaklığına bağlı olarak değişmekle birlikte bazı prosesler sonucunda açılıp kapanabiliyor. Örnek veriyorum, kışın arabayı çalıştırdın. Araba soğuk. Ne yapıyor? Burası kapalı kalıyor. Araba kendini daha hızlı ısıtıyor. Ama bakıyor araba zaten sıcak. Yolda gidiyor. Hava sıcak. O zaman diyor ki benim bu motoru daha hızlı soğutabilmem lazım. O zaman diyor ki ben burayı açıyorum. Bu şekilde bazı prosesleri var. Şimdi bu tarafa doğru gelirken N-Line versiyonunda buradaki dodiklerimiz gövde rengi olarak geliyor. Burada plastik tercih edilmiş. Plastik tercih edilmesinin güzelliği çizilme, sürttüm ettim derdi yok. Yani burada daha böyle absorbe edebiliyor. Ama gövde rengi olduğunda ufacık çiziklerde bile hemen kendini belli ediyor. Onun boyasına ekstra pastacılığa atmak falan da gerekiyor. Yani burada şöyle bir şey var. Tabii ki de o gövde rengi olduğunda çok daha gösterişli oluyor ama böyle olduğunda da daha kullanışlı oluyor diyebiliriz. Şimdi jantlarımıza gelecek olursak Elmas kesim alaşım alüminyum jantlarımız bulunuyor. Hangi lastikle gelmiş diyecektim, demeyeceğim. Çünkü bu araç kış lastiği büyük ihtimalle değiştirilmiştir. Hyundai Assan Genel Müdürlüğü, Saner abi selamlar. Ya Continental ama değiştirmiş olabilirler. Onu bilmiyorum. Şu an bizde kış lastiğimiz bulunuyor. Ölçü olarak da arkadaşlar on sekiz inçlik bir jantımız var. elli beş yanak belli oluyor zaten. Konforda da tabii ki de bunun bir avantajı da oluyor. iki yüz on beşte genişlik. Aslında iki yüz on beş biraz ara bir ölçü. Yani lastiği bulması biraz zor. iki yüz beş ya da iki yüz yirmi beş tercih edebilirsiniz. Etmeyin, ben bunu söylemedim sayın. Yatırım tavsiyesi değildir de ben yaptım daha önce. Hyundai i yirmim vardı ilk arabam. O da ara bir ölçüydü. Hemen iki yüz beş takıp devam etmiştim. Çünkü fiyat olarak daha uygun olabiliyorlar. Aklınızda olsun bence. Şimdi anahtarsız giriş çıkışımız hemen buralarda bulunuyor. Gördüğünüz gibi şuradaki plastik tuşlardan geliyor. Buradaki plastik tuşlar yerine elimizi attığımızda açılmasını ister miydik? İsterdik. Ama Hyundai Tucson'da da böyle. Arkadaşlar gerçekten de alışılabilecek bir şey. Hemen şuradan basıyorsun, elini atıyorsun. Yani öyle şey değil. Kullanışsız bir durum yok. Zaten burada parmağını koyduğun için rahatsın. Problem yaşatmıyor sana. Aynalarımız katlanabiliyor. Look at this. Kör nokta uyarı sistemimiz yok. Onu söylemiş olayım. Şimdi yan taraftan devam ettiğimizde şurada krom çıtalarımız ve sunroofumuz bulunuyor. Araba B S U V, yani crossover segmentte. Çok öyle cadde sunroofumuz yok ama gayet dışarıdan gözükebilir. Eğlenceli bir sunroofumuz bulunuyor. Bu arada bak buradaki krom detayı gördün mü? Arkaya kadar spoilerla birlikte geliyor. Çok güzel bir tasarım. Yani o çok başarılı. Buraya da üçüncü sıra stoplanmamız koyulmuş. Ben bayağı başarılı buldum. Şimdi arka tarafa geldiğimizde de yine stoplanmalarımız, geri görüş ışıklarımız hepsi burada konumlanmış. Bu da yine arka çamurluğun üzerine entegre edilmiş dodikle birlikte geliyor. Arka tasarıma yine baktığımızda ne var? Burada krom devam etti ya. Bak altta da. Bu krom değil. Biraz daha mat satin denebilir buradaki kroma. Burası tam krom ama burası biraz daha kapalı bir renk olarak gelmiş. Burası da aracın aslında o perspektifini inanılmaz güzelleştirmiş. Bak bir altı turbo olduğunu da buraya yazı olarak yazmışlar. Hyundai ve Kona yazılarımız burada bulunuyor. Arkadaki tabii ki de e, geri görüş kameramız var. Hemen şöyle bagajımıza geçelim. Aa, sticker sökmemişler. Sökelim mi? Garip duruyor bu arada. Kötü duruyor zaten.
Nerede var sticker?
Nasıl, görmedin mi? İzleyiciler hemen yoruma yazın. Hemen yazın. Buldunuz mu? Buldunuz mu? Ben buldum. Söküyorum. Gel. Hazır mıyız? Ya bu elim tutmuyor ki. Heh. Hayırlı olsun. Kötü duruyordu bu arada. Ben normalde çok sökmek taraftarı değilim ama kötü duruyor.
Evet.
Birinde var, birinde yok. Hemen şu bagajımızı açtık. Bagajımız elektrikli değil. B crossover. Bir üst pakette yine aynı şekilde elektrikli bagajımız da sizinle birlikte geliyor. Geldik arkaya. <laughs> Yoruma şey yazabilirler ha. Tarık normalde enerjik uçar kaçardın. Bu videoda böyle <laughs> altmış yaşındaki dedeler gibisin.
Çok soğuk. iki üç derece civarında hava, kar yağıyordu az önce.
Ee, yine o kar yağıyordu. Biz kaç saat şey elli dakika karı bekledik. elli dakikanın üzerinde biraz daha arabanın içinde bekledik. Yani yaklaşık bir buçuk saat falan kar bekledik biz burada.
Bayağı bekledik.
Şimdi bagajımıza gelecek olursak B S U'dan beklemeyeceğimiz şekilde büyük bir bagaj hacmimiz var. dört yüz altmış altı litre. Yani bu bayağı C S U'larda falan görebileceğimiz rakamlardan biri. Arka tarafa geldiğimizde alt tarafta stepne boşluğuyla birlikte güzel bir aslında yükleme alanımız daha bulunuyor. Ve bagaj perdemiz yine kademeli olarak burada geliyor. Hop şöyle yapıyorum.
Şimdi de bir alt kademeye aldım. Şimdi bu alt kademede benim kullanış tarzım şu. Ben her zaman bir üste kullanırım. Bu şekilde üste atarım. Alta ıvır zıvır eşya, poşet, bardak, çanak ne varsa hani arabada böyle pratik kullanacağım. Ben biraz çerez falan da severim. Çerez her şeyi buraya atarım. Sonra burayı böyle kapatırım. Çok clear bir görüntü olur. Haricinde de işte çekim çantasımı koydum, aldım. Yani unutmayacağım şeyleri sürekli buraya koyarım, alır çıkarım. O yüzden buradaki clear görüntüyü ben biraz daha fazla seviyorum açıkçası. Şurada bir adet pandizotumuz var. Burada bak poşetlerimizi koyabilmemiz için asma kancalarımız da bulunuyor. Onlar da çok güzel. Ve eğer istenirse, şimdi ben yükleyeceğim arabayı. Köye gideceğim. Benim şimdi bu pandizotu ne yapmam lazım? Alsam buradan daha iyi olmaz mı? Bunu almak için de ne yapacağım ben? Yani böyle en alta koyabilirim ama en alta koyduğum zaman e burada bu kırılabilir. Üzerine eşya koyacağım, yine olmaz. Hyundai diyor ki bendesin. Evine falan götürmene gerek yok. Arkadaşını oraya buraya başka bir arabaya koymana gerek yok. Bak diyor. Normalde bu şekildeydi ya diyor. Al diyor bunu sök. Hemen şöyle arkaya doğru fırlat. Ve eğer istersen ki isteyin. Yani burada tırnakları da bulunuyor. Buradaki tırnakları oturtturduğunuz zaman trim sesi de almıyorsun. Ve burada çok rahat bir şekilde yükleyebiliyorsun. Çok güzel bir özellik. Benim çok beğendiğim ve istediğim özelliklerden biri. Yani buraya perdeli yapılabilirdi. Ama perde yerine bu pandizot koyulduğunda, tabii bunların yüzde doksanı maliyet. Böyle koyulduğunda da buna özel bir yer ayrılması çok amelli olmuş. Ben çok beğendim. Şimdi bagajımızı kapattık. Bak tutma yerinin de orada olması güzel. Yani rahat bir şekilde kapatabiliyorsun. Elini böyle bir şey atmana falan gerek yok. Burada askılığım var sapasağlam. Müthiş. Gel şimdi arka koltukta diz mesafelerini göstereyim. Şimdi uh arabayı çalıştırsak mı ya? Soğuk. Neyse hadi burayı da hızlıca anlatalım, sürüşe geçelim. Uf, saçım başım dağıldı var ya, mahvoldum. Burası <laughs> soğuk ya. <laughs> Atakan şey yapıyor. Abi diyor inşallah çekimde nefesimin buharı kameraya gitmemiştir <laughs> diyor. Arka tarafa geldiğimizde biraz esmesin şurası. Yani bu benim sürüş pozisyonum arkadaşlar. Ben bir seksenim, doksan kiloyum mühendisim. <laughs> Klasik espriye döndü. Ama hani ölçülerim bu şekilde her videoda mecburen söylüyorum. Çünkü her videoda aynı kişiler izlemiyor. Farklı kişiler de izlediği için. Yeni takipçilere de selamlar. Umarım abone olursunuz. Şimdi buraya geldiğimizde diz mesafem benim üç parmak civarında. Ama ben öndeki koltuğu inanılmaz geride kullanan biriyim. Bak gördüğün gibi B sütununun arkasında bayağı arkada konumlanıyorum. Yani normal bir insan arka tarafta herhangi bir şekilde bir zorluk çekmez. Bak ben kendi arkama oturduğumda bile gayet rahatım. O yüzden avantajlı. Şimdi burada bir adet maksimum bir litrelik pet şişenin sığabileceği bir arka kapı gözümüz bulunuyor. Arka taraflarda herhangi bir ambiyansımız bulunmuyor. Önde de yok ama bir üst paketinde ambiyans bulunuyor. Şimdi arka tarafta yine örgülü filelerimiz bulunuyor. İki adet burada tip C portumuz bulunuyor. Arka tarafta herhangi bir iklimlendirme sistemi bulunmuyor ama bak on numara yeri var. Neden? Çünkü üst pakette yine iklimlendirme sistemi de geliyor. Şimdi burada yine bir adet de ufacık böyle bir telefon vesaire koyabileceğiniz göz de arka tarafta bulunuyor. Peki arka tarafta neyimiz var? Kolçağımız var güzel bir şekilde. Bu kolçak da normal bildiğimiz kolçaklardan, ancak kolçağın olması bence artı bir avantaj. Bir de bu koltuk yatırma düzeni de kırk yirmi kırk şeklinde. Bu da hemen şöyle gösteriyorum. Hop. Burayı da tekrar böyle yatırabilirsiniz. Uzun yükleme ihtiyaçlarınız olduğunda da bu bölmeyi Bilirsiniz. Bu arada arka koltuklarda da bu arada iki kademeli bir yatma derecesi bulunuyor. Hemen şunu bak bir alıyorum. Tamam, şu an bir de. Atakan oraya bir yatır. Oradaki farktan daha rahat görürler çünkü. Şu şekilde bir ekstra daha size arka tarafta yatma derecesi sunuyor. Ben gene yatıracağım. Daha da artık yattığım rahat bir bölüm oluşuyor. Işıklandırmamız da tavanda burada. Benim bahsedeceklerim şurada şaft tünelimiz biraz büyük. O büyük yani Hyundai'de çok beklemeyeceğim bir şaft tüneli. Uzun bir şaft tüneli bulunuyor. Büyük gerçekten de orta tarafta. Baş mesafesi bu araçta zorluk yaşamazsınız. Yani benim dört parmağım falan rahat var. Hani ben dediğim gibi bir seksenim okeyim. Şurada da yine arka taraftaki şu camların da bulunması ekstra bir avantaj da sağlıyor. Peki bir şey dikkatini çekti mi bu arabadaki geri dönüştürülmüş malzemelerle ilgili? Hemen şuradan dön. Geri dönüştürülmüş malzeme. Bu kısım. yüzde doksan şuradaki kısımlarda geri dönüştürülmüş malzemeden.
Ama Hyundai seviyor bu geri dönüşüm muhabbetini.
Hyundai seviyor. Santa Fe'nin koltukları belli bir oranda, emin değilim buraya yaz.
Çevreci.
E, Santa Fe'nin koltuklarının belli bir oranı geri dönüştürülmüş malzemeden oluşturulmuştu mesela. Onun da lansmanı Antalya'daydı galiba ya da İzmir'de. Orada da gitmiştik. Saner abi sağ olsun seviyor beni, Allah razı olsun. Ve arka tarafta anlatacaklarım bittiğine göre ön tarafa ve sürüşe geçelim. Aracın biraz da hissiyatlarından bahsedelim. Her zaman anlattığım gibi Batum'daki bir hikayem var arkadaşlar. Batum'da bu arabanın lansmanındayız. O zaman kablosuz CarPlay yok. Kablosuz CarPlay olmayınca Batum'daki alfabe de farklı. E, belli bir rotada ilerlememiz gerekiyor. Ne yapacağız? Telefonda çekim yapıyorum. İnternetten bakamıyorum. O zaman çok zorlanmıştık ya. Hani burada kendi dahili navigasyonundan falan yapıyorum ama harflerde farklı olduğu için yani olabildiğince zor oluyordu benim için. Sonradan bunu güncellemeyle kablosuz CarPlay'e çevirdiler bu arada. Buradan da bakın arkadaşlar, bu arabada belli regülasyonlardan dolayı birçok uyarı veriyor. Mesela hız sınırı vesaire gibi. Şimdi buradan buradaki yıldız tuşuna ve şuradaki yıldız tuşuna istediğiniz modları entegre edebiliyorsunuz. Mesela buradaki yıldıza bastığınızda sürücü asistanlığı ayarı. Hemen ben buradan yaptım. Şu an buraya bastığımda sürücü asistanlığının ayarı geldi. Ve hemen buradan kolayca hız sınırını ben kapatabiliyorum. Gördün mü? İki adet ön taraftaki ekranlarımız bu arada yekpare olarak iki adet ekranımız var. Birisi multimedya, birisi de gösterge ekranımız. İkisi de on iki nokta üç inç, toplamda yirmi dört nokta altı inç. Yani iki tane MacBook eder yani ekranın boyutu. İnanılmaz büyük ekranı var. Gösterge ekranı çok net ama yolcu ekranı için mükemmel net, hani harika falan diyemem, onu söyleyeyim. Ortalama bir ekranı var. Ses sistemi olarak yine ortalama Hyundai'den alabileceğiniz ortalama ya birçok markada duyabileceğiniz bir ses sistemi bulunuyor. Direksiyonumuzdaki arkadaşlar bu dört kare logosu bizim hayatımıza Ioniq altı ile birlikte girdi. Ioniq beşe devam etti. Hyundai Tucson'la da devam etti ve yine aynı şekilde Hyundai Kona'da da bunu çok rahat bir şekilde gördük. Sırasını karıştırdım bu arada da. Siz anladınız. Hyundai Kona'daki bu dört kare logosunun anlamı da şu arkadaşlar. Morse alfabesinde ben bildiğiniz gibi kaptanım aynı zamanda. Uzun yıllar kaptanlık yaptım. Mühendisim ama kaptanlık da yaptım. Bende de çok meslek var. Uzun yıllar kaptanlık yaptım. Çocukluğumdan bu yana babam kaptandı. O yüzden hani Morse alfabesi falan da az çok anlarım. Burada ilk gördüğümde de Saner abiye sormuştum. Hani bu Morse alfabesinden mi geliyor diye. Evet. Buradaki dört adet nokta kare işareti arkadaşlar Morse alfabesinde H'ye, yani Hyundai'nin baş harfine işaret ediyor. Bu yüzden de aslında burada çoğu kişinin bilmediği güzel bir detay yapılmış. Benim çok hoşuma gitti. Yani burada dümdüz Hyundai logosu görmek yerine böyle ufak noktalar, nüanslar çok güzel bence. Şimdi orta konsola geldiğimizde bazılarımızın kaşmirem. Orta konsola geldiğimizde bu araç için arkadaşlar farklı farklı modlarımız bulunuyor. Öncelikle drive modlarında da Eco, Normal ve Sports klasik olarak geliyor bize ama Traction'a geldiğimizde kar, çamur ve kum modlarımız bulunuyor. Yani toplamda altı farklı modumuz var. Biz şu an normal moddayız. Eco'ya ve Sport'a aldığımızda gerçekten de aracın gaz tepkimeleri inanılmaz değişiyor. Bak aynı gaza oturmama rağmen Sport'ta ne kadar değişti ve gösterge ekranlarımızın temaları da bununla birlikte tekrar tekrar kendini güncelliyor. Bak mesela normalde çok daha safe, klasik, böyle cool bir havası varken Eco'ya aldığımızda daha çevreci, daha böyle Greenpeace bir hava veriyor. Ve Sport'u aldığımızda da gerçekten de güçlü bir temayı burada görüyoruz. Aracın motor sesi de bu arada çok tatlı bir motor sesi var, onu da söyleyeyim. Şimdi ben kendi tecrübelerimden bahsedecek olursam arkadaşlar bu araçta şehir içerisinde sekiz dokuz litrelerde gezebilirsiniz. Uzun yoldaysa turbonun da verdiği o müthiş güçle birlikte, aracın yorulmamasıyla birlikte, daha az devir çevirebilmekle birlikte ortalama yakıt tüketiminizde uzun yolda beş buçuk altı civarlarında rahatlıkla gezebilirsiniz. Tabii ki de daha aşağılara ya da daha yukarılara sürüş tarzınıza bağlı olarak geçebilirsiniz. Mesela hemen şu an size ben bir devirden bahsedeyim. Şu an arkadaşlar yedinci vitese, yani Hyundai'nin son vitesini aldığımızda iki bin devirdeyim ve yaklaşık yüz on kilometre hızla seyahat ediyorum. Şimdi bunu yüz yirmiye aldığımızda ne olacak? yüz yirmide de yaklaşık iki bin iki yüz devirlere vesaire tekabül ediyor. Hemen şöyle yüz kırklara gelelim. Yani uzun yolda ortalama yüz yirmi yüz kırk civarlarının kullanıldığını düşünürsek araçla arkadaşlar yüz kırk ile yaklaşık iki bin beş yüz elli, hani iki bin altı yüz devir arasında seyahat ediyorsunuz. Bu güzel bir değer aslında. Bu benzinli bir araç, yüksek devir çeviren bir araçta bence yüz kırk ile bu şekilde rahat bir şekilde seyahat edersiniz. Rüzgar yalıtımı olarak da şundan bahsedebilirim. Ben biraz rüzgar sesini aldığımızı düşünüyorum. Yuvarlanma sesi kış lastikleri ve yağmur olduğu için çok fazla şu anda siz anlayamayacaksınız ama normal günlük kullanımımda da çok fazla yuvarlanma sesi almadım. Benim hani belki orada zayıf bulabileceğim nokta şuradaki direklerden gelen rüzgar sesi olabilir. Şimdi orta konsola gelip gelip konuyu değiştirdik. Orta konsola geldiğimizde arkadaşlar şurada bir adet kolçağımız bulunuyor ama aslında buradaki kolçak tam olarak bir kolçak değil. Çünkü burada bir adet ufak bir tasımız bulunuyor. Tas diyebilirim bence. Şimdi aslında buradaki kolçağa dışarıdan erişimimiz bulunuyor. Buradaki eşyalar biraz savrulabilir. Ama orta konsolda hemen şuradaki bardaklıklarda çok güzel bir tasarım var. Bak hemen şuradan kapattım. Yani burası şuradaki bölme de çıkartılabiliyor. Baya yani inanılmaz bir yükleme yapabilirsin şuraya. İnanılmaz çanta vesaire her şeyi koyabilirsin. Gerçekten de büyük bir bölmesi bulunuyor. Ve bunu kendinize göre kişiselleştirebilmeniz gayet güzel bir avantaj. Eğer buradaki eşyaların kaybolmamasını, düşmemesini istiyorsanız da direkt buraya koyabilirsiniz. Burası tam kapalı bir bölme oluyor. Kablosuz şarjımız bu araçta yok. Yine üst paketlerinde kablosuz şarjımız bulunuyor. Hemen de yeri burada bulunuyor. Hyundai'de çok sevdiğim şu çakmaklık girişini gizleme olayı inanılmaz güzel. Bak şurada on iki wattlık bir Çakmaklık girişimiz bulunuyor. Bu çok güzel. Ayrıca ön tarafta yine iki adet tip C portumuz bulunuyor. Bu tip C portlarından bir tanesine de CarPlay'e kablolu bağlanmak istiyorsanız buradaki tip C portundan bağlanabiliyorsunuz. İsterseniz de kablolu CarPlay ile bağlanmak istemiyorum, ben sadece şarj edeceğim diyorsanız buradaki tuşa basarak da sadece şarj işlevine geçirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Şimdi aracı arkadaşlar ben hani Kuzey Marmara'ya vesaire de çıkabiliriz ama ben daha çok şehir içerisinde kullanmak istiyorum. Çünkü siz de şehir içerisinde bu aracın boyutları itibariyle ara hızlanmalar olarak ne tepki verdiğini merak ediyorsunuz. Yorumlarda da bunu çok fazla görüyorum. O yüzden özellikle bunu yapıyorum. Şimdi direksiyonun hemen bu kısmında da konumlanmış bir adet dikkat, sürücü dikkat uyarı sistemi bulunuyor. Buradaki sistem sizi anlık olarak sürekli e, kontrol ediyor. Örnek veriyorum, gözünüz kapandı, uyuyakaldınız, dikkatiniz dağıldı, telefona bakıyorsunuz, sağa sola bakıyorsunuz. Burada hemen sizi uyarmaya başlıyor kendisi. Sol tarafa gelecek olursak da el frenimiz burada bulunuyor. Ben herhangi bir şekilde Hyundai grubunda el frenine dokunduğumu hatırlamıyorum. Belki şu an ilk defa dokunuyor olabilirim. Çünkü direkt otomobili kapattığınızda, park konumunu aldığınızda kendi kendine el frenini çekiyor. Eğer ki yokuşlu yerlerdeyseniz, ki ben yokuşlu yerlerde çok fazla hani arabamı park etmedim. Hatta hiç park etmedim. Düzlükte hep olduğum için ben direkt buradan kapatıyorum. Eğer yokuşlu yerdeyseniz tabii ki önce arabayı boşa alarak, sonra el frenini çekerek, sonra ayağınızı fren pedalından çekip el frenine yükü bindirdikten sonra aracınızı parka almanızı da tavsiye ederim. Bizim garajda dümdüz girdiğim için orada herhangi bir şekilde ben kullanmıyorum. Kendi araçlarımda da kullanmıyorum açıkçası. Bu aracın kapılarında da yine kumaş detaylarımız var. Kapılarda da yani tamamen plastik olarak söyleyemeyiz. Yine aynı şekilde koltuklarımız da kumaş olarak geliyor. Burada koltuklarımız gerçekten rahat ve bel destekleri benim cüssemdeki biri için inanılmaz güzel. Yani sanki tam bana göre ayarlanmış gibi ama Atakan da kullandı. Atakan da diyor ki abi bana göre de ayarlanmış gibi. Atakan kaç kiloydun? altmış yedi altmış sekiz ne ya Atakan ya? yetmiş diyelim ya, vebalı. <laughs>
Zor dönemlerden geçiyorum.
Ah be Atakan be. Atakan da arkadaşlar yetmiş kilo. O da diyor ki abi tam da bana göre ayarlanmış diyebiliyor. Aa, çamuru nasıl attı gördün mü? E, onun da günahı yok, onun da bir suçu yok da. Bu şurada uyarı verdi. Cam suyu kokusunun kabine girmesini otomatik olarak önler. Ne yapıyor? Klimada o zaman ona bir ayar yapıyor. Evet, içeriye aldı. Sadece içeriye aldı klimayı. Vay be. Vites seçicimiz de bu arada artık Hyundai'de alıştığımız gibi direksiyon konsoluna entegre edilmiş. Hemen buradaki tuşlardan halledebiliyoruz. Aracımızda adaptif hız sabitleme bulunuyor. Hemen şuradan size adaptif hız sabitlemeyi kullanacağım. Şimdi arkadaşlar durduğum yerde aracın hız sabitlemesini açtım ve hemen şurada ayağımı gazdan çektim. elli kilometre, altmış kilometre, yetmiş kilometreye ben sabitledim. Buradaki hız sınırımız yetmiş kilometre. Hemen şuradan da direksiyon asistanımı başlattım. Şu an aracı kendi kendisine götürüyor ve ön taraftaki mesafeyi de hemen şuradaki tuştan ayarlayabiliyoruz. Mesafe dört, üç, iki, bir olarak da burada mesafelerimiz çıkıyor. Ben mesafe iki güzel. Tabii ki de ellerimizi direksiyona tutmamızı sürekli olarak söyleyecek de yetmiş herkes niye bu kadar hızlı gidiyor ya? Biz yetmişe biraz yavaş kaldık. Gösteremeyeceğim size. O yüzden ben bir de biraz hızlandırayım. Size de öndeki arabayı ne kadar takip ettiğini göstermiş olurum. Mesela şimdi adaptif hız sabitlemede şu hoşuma gitti. Şimdi ben yüz onu aldım ve çok minimal, çok düzgün bir şekilde hızlanmaya başladı. İvmelenmesi çok tatlı. Bazı araçlarda hani öyle yüz onu aldığında direkt vitesi küçültüyor, vitesi üçe dörde alıyor, hemen tar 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 diye <laughs> yapıştırmaya başlıyor. Hemen arabanın arkasına koşmaya başlıyor.
Burada çok daha soft olmuş, o çok hoşuma gitti. Şimdi öndeki aracı gördü. Bizim hız sınırımız yüz on, yani maksimum hız yüz on ve biz seksen seksen beş hızlarda şu an öndeki aracı takip ediyoruz. Şimdi öndeki araç kırmızıda duracak. Ben ayağım gazda, frende değil, yine durdum. Kendi kendisine durdurdu. Aradaki mesafeyi de kendisi e, kontrol ediyor. Klima ünitemizde şu şekilde fiziksel tuşların bulunması gerçekten çok güzel. Kısa yollarında burada bulunması gerçekten hoş. Şimdi bu araçta elektrikli koltuğumuz bulunmuyor. Bagajdan da anladığınız gibi. Aracın koltukları manuel. Sadece buradaki koltuğun fonksiyonları vesaire her şey mükemmelken sağ tarafta yükseklik ayarımız bulunmuyor. O yükseklik ayarının bulunmasını tercih ederdim, onu söyleyebilirim. Bu aracın bu arada bu kadar hani artık dinamiklerinden bahsederken şunu da bahsedeyim. Bu araba bir altı turbo motorlu. yüz yetmiş beygir gücüne sahip, iki yüz altmış beş Newton metre torku var ve sıfırdan yüze tam sekiz buçuk saniyede hızlanıyor. Bu değerler de bu aracı B S U'da, yani B crossover'da en hızlı otomobil yapmaya aday oluyor. Bak şimdi hızlanmak için butonu ya da pedalı kullanın diyor. İstersem aslında şuradaki butona basarak da arabayı öndeki araç hareket ettiğinde de hızlandırabiliyorum, kaldırabiliyorum yani. Yani dur kalklarda sadece bir butona basmak ya da gaz pedalına ufak bir dokunmak yeterli oluyor. Araçta bu arada arkadaşlar hemen şuradaki yıldız ikonuna geldiğimizde görmüşsünüzdür. Tabii ki de ön çarpışma uyarı sistemleri vesaire araçta bulunuyor. Hatta bu araçta ekstra olarak kavşak dönüş destekli olarak sistem bulunuyor. Yani öndeki araç kavşaktan dönerken, adaptif hız sabitlemede giderken her türlü size uyarı sistemlerini sağlıyor. Yani güvenlik olarak aslında herhangi bir donanımda bir sıkıntısı yok. Onu baştan söyleyeyim. Çarpışma önleme, sürücü dikkat uyarıları, park emniyetleri, sürüş konforları, hız sınırı uyarısı maalesef var. Hani onun olmamasını tercih ederdik ama o maalesef var ve her bindiğinde ekstra olarak kapatmamız gerekiyor ve nasıl kapatıldığını gösterdim. Çok uzun bir dert değil yani. Bastığınız anda şuradaki yıldıza geldiniz, hız sınırı dediniz, kapalıyı seçtiniz ve devam edebiliyorsunuz. Aracın bu arada frenleme dozajları, gaz tepkimeleri gerçekten güzel. Dediğim gibi sekiz buçuk saniye sıfır yüz bu araç için çok iyi. Yaklaşık da bir buçuk tonluk bir ağırlığı var. Hatta ruhsatta baktık bin dört yüz kilogram ağırlığı var. Hani benimle beraber bin beş yüz kilo falan oluyor. Oluyor mu? Hakikaten oluyor. Ben doksan kiloyum, ben çok kilo aldım ya. Hemen şurada bir birazcık arabayı hızlandıralım. Araba nasıl tutuyor kendini biliyor musun ya? Hemen hızlandı ya, gördün mü? Güç çok fazla ve vites düşürmeyi gördün mü? Ben yapmadım bunu. Çok güzel yırtıyor arabayı. Gerçekten de motor olarak çok güçlü bir motor. Ve o turboyu falan hissediyorsun. Gerçekten keyifli bir araba. Bu arada aracın arkadaşlar süspansiyonları vesaire de oldukça güzel. Yani onu da söylemiş olayım. Konfor olarak gayet tatmin edecek bir konforu var. Hem Hyundai'nin kendi konforuyla hem de şey olarak da düşünebilirsiniz. elli beş yanakla da birlikte gelmesi aracı gerçekten konforlu yapıyor. Ve maksimum süratimiz de şu an yüz elliye geldik yani iki saniyede. Maksimum süratimiz de bu araç için iki yüz sekiz kilometre. Ben maksimum süratini görmedim. Yalan olmasın, hani gören arkadaşlar varsa da yoruma kendilerini bekliyorum. Hemen şurada ben hızlıca bir sıfır yüz yapayım mı? üç, iki, bir.
İnanılmaz sarıyor ya. Sardığı için hani hakkı değil ama ben gene devam ettim. yüz. Sen buraya yaz da yani bu patiye düşmese çok farklı olurdu. Şimdi aracın her şeyinden bahsetmişken artık fiyata da gelmenin vakti geldi arkadaşlar. Fiyat olarak bu aracın bir milyon sekiz yüz elli bin liralık bir fiyat listesi bulunuyor. İkinci el pazarı olarak gerçekten güçlü bir araç. Yani ikinci elde de rahatlıkla satabileceğinizi düşündüğüm bir araç. Renk olarak bu renk benim gerçekten hoşuma giden. Miraj yeşili gerçekten bu arabaya yakıştırıyorum. Hani o pastel renkler bence bu tasarım diline oldukça uygun. Güzel geliyor bana. Size de tavsiye ederim bence yani. Benim görüşüme göre güzel bir renk. Fiyat olarak da geldiğimizde bir milyon sekiz yüz elli bin liraya B segmentinin en hızlı otomobilini alabilmiş oluyorsunuz. Donanım olarak bir yüz paketin fiyatı da iki milyon on bin T L. Yani arada yaklaşık yüz altmış bin liralık bir fiyat farkı var. Yani tabii ki de bu yüz altmış bin lira da azımsanacak bir para değil. Burada olay tamamen sizin ihtiyaçlarınız doğrultusunda almanız gereken şeyler. Örnek veriyorum, üst pakette işte koltuk ısıtmalar, koltuk soğutmalar geliyor. Elektrikli bagaj geliyor, elektrikli koltuklar geliyor. Yani bunlara ihtiyacınız var mı? Ne kadar kullanıyorsunuz? yüz altmış bin liraya karşılık size göre okey mi? Bunları düşünmeniz gerekiyor. Eğer okeyse bir yüz paketinde tabii ki de size tavsiye ederim. Ama bu fiyata bir sekiz yüz elli B crossover'ın en hızlı otomobilini almak da tatlı, güzel bir araba gerçekten de. Siz ne diyorsunuz? Araç hakkındaki yorumlarınız, yani siz de benimle beraber aracı güzelce incelediniz. Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Biraz soğuktu dışarıda anlatırken. O yüzden hakkınızı helal edin. Birazdan kartlarda çıkacak videolardan da beğendiklerinizi izlemeyi unutmayın. Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Beğenip abone olmayı da tekrar hatırlatıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.